Düzelttim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle karakter var diye neyse video bitince görürsünüz kendiniz. Bir karakter yapacağız. Hadi karakterimize başlayalım. Öncelikle bunu alıyoruz. Sonradan yüze giriyoruz. Pardon. Yüz sonra gireriz. Ah. Klasik kafalardan siliyoruz kafamızı. Sonradan bunu da siliyoruz. Böyle. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Ben bunu yapacağım. Bu daha tatlı duruyor bence. Şimdi dış giyim değil. Sol ayak. Şöyle şu an. Gövdeye basıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Bunu aldık. Şu an böyle. Ben yürümemi şu yapacağım. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. Siz istediğiniz gibi yapın. Ben sanırım ben beyaz yapacağım. Kararlıyım beyaz. Siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben beyaz yapmayı tercih ettim. Sonradan yapıya giriyoruz. Yapıdan ben bunu yapacağım. Siz isterseniz bunu, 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 bunu. Ben bilmiyorum. Kafa boyutunu şu yapabilirsiniz. Büyütelim. Böyleyiz. Like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.